Sizlere bu videomda Bip'te her yöne olan dakikaları nasıl kullanırız onu göstereceğim. Mesela burada gördüğünüz gibi 500 dakikamız durmaktadır. Bunu kullanmak için öncelikli olarak Bip'e geliyorsunuz. Buradan aramalar kısmına, buradan numara seçiyoruz mesela ne? Bip'te sesli arama, Bip'te görüntülü arama. Bunu seçtiğiniz zaman internet üzerinden Bip'li olan numaraları arayabiliyorsunuz. Dakikaları kullanmak içinse Bip'te her yöne arama yap dediğiniz zaman kişide internet olmasa bile, Bip yüklü olmasa bile normal şebeke üzerinden arama yapabiliyorsunuz. Mesela hani gördüğünüz gibi normal arama yapabiliyorsunuz.